Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Xiaomi telefon Wi-Fi açılmıyor sorununu nasıl çözümleyebileceğinizi bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. üç tane çözüm yöntemi bulunmakta. Bunları teker teker sizlere izah etmeye çalışalım. Ee, ilk çözüm olarak Redmi cihazınızı yeniden başlatabilirsiniz. Bunu söyleyeyim. İkinci olarak kablosuzu kapatıp tekrar açın. Kablosuz ağınızı tamamıyla unutup e, tekrar deneme işlemi uygulayın. Yani bu aslında Wi-Fi'nin bağlanmama sorununa da direkt olarak sizi çözümleyebilecektir. Tabi burada doğru şifreye girdiğinizden emin oluyorsunuz. E, Wi-Fi açılmıyorsa e, cihazın Wi-Fi etkinleştirme özelliğinin açık olduğundan da emin olun. Xiaomi telefonunuzun yine ayarlar kısmından mutlaka bunu kontrol edin. Bunları teker teker uyguladığınızda Wi-Fi açılmıyor sorunundan direkt olarak kurtulabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.